Ay benim kızım, canım benim. Senin kalbini kırdıysam kusuruma bakma olur mu? Benim evime hiç yeni gelin gelmedi. Ben hani nasıl davranacağımı bilmiyorum. Kızlara nasıl davranıyorsam ben sana da öyle davrandım. Hani onlar alışıklar. Sen de zamanla alışırsın. Ee, hem böylece sen gelinliği ben de kaynananı öğreneceğiz değil mi?
Evet. Evet anne.
Hey, hadi kahvaltı hazırlıyordun. Nerede?
Ee, kahvaltı hazır efendim, buyurun.
Nerede oğlum?
Balkonda anneciğim. Suzan Hanım dedi ki şöyle dedi balkona kuralım dedi. Oh dedi havadar.
Hay. Haydi. Haydi gidelim kahvaltıya.
Beytişko, annem benimle konuştu. Benim gönlümü aldı. Ay bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Yeni gelin.
E hayatım ben sana demedim mi? Bak annemin o sert sıfatının aslında altında altın gibi bir kalbi vardır.
Ay canım.
Gel buraya. Oh.
Ay anneciğim, yalnız gerçekten bravo. Bak benim bile gözlerim yaşardı.
Sus kız.
Oy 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 benim annem isteyince ne kadar yumuşak oluyormuş ya. Arada bize de alsana anne.
Sus başlatma.
Ya var mı annemin üstüne? Aa, basma damarına kadının. Pamuk gibi kadın o ya.
Vallahi terliği elime alırım.
Yok yok almaz.
Benim tadımı kaçırmayın. Tadım kaçtı zaten.
Ay hakikaten tat kaçırır bu. Ay anne bu ne ya? Bizim böyle çirkin desenli tabağımız mı var?
Sus kız. Onlar sizin çeyizlerinizdi. Bak bulmuş çıkarmış kutularından. Daha yerleşmeden burnuyla sergen karıştırıyor. Nasıl gelinse. Hadi geçin geçin. Geç geç geç.
Evet, oylama başlamıştır. Bana oy verenler.
Bana oy verenler.
Ne soruyorsun oğlum? Hain sarı da sana oy veriyor işte.
E, ne oldu şimdi? İkiye iki oldu, eşitlik oldu. Ne yapacağız?
Ahmet var oğlum. Ahmet! Elini kaldır lan, kalk oy ver babana.
Oy yok size. İkiniz de liderlik için yetersizsiniz.
Sensin yetersiz, hain evlat.
Lan gitme çocuğun üstüne. Bizim yüzümüzden evinden oldu zaten.
Olay, olay, olay. Arif'le Zekeriya'nın ezeli rekabeti işte bakın bu viranede devam ediyor. Gördüğünüz gibi yatacak yerleri yok ama düşmanlık baki.
Ne arıyorsun sen burada muhtar?
Hacer Hanım'dan haber getirdim. Sabah seni dükkanın hesabına bir alışveriş yaparken görmüş, bütün mahalleyi örgütlemiş, bütün esnafa demiş ki Arif'e hiçbir şey satmayın.
Bunu mu söylemeye geldin buraya?
Hayır. Bunu söylediğimdeki yüz ifadeni kaydedip story'me koymaya geldim.
Ya geldim madem bir işe yara.
Nasıl?
Biz şimdi burada bir oylama yapıyoruz. Bir oy eksiğimiz var. Sen de bir oy ver de oba başını seçelim.
Oba başı. Yok ya.
Ama bana bak. Oyunu kullanırken muhtarlığa klimayı kimin alacağını da unutma.
Oo.
Bence makam arabası daha mühim. Değil mi muhtar?
Oo. Yok yok. Hayır hayır. Ben böyle seçim vaatlerine kanmam. Madem bu işi burada hallediyoruz, bu işi buranın kurallarına göre çözmemiz lazım.